Evet arkadaşlar. Hobihanem'den gelen balıklar bunlar. Ee, dün akşam geldi. Ben dün akşam ufak bir çekim yaptım. Ee, ondan sonra bunu sabah artık dün akşam aşıladım. Artık sabah oldu. Ee, öğlen vakti. Balıklarımız geldi. Ee, iki erkek dört dişi fire, firetail aldım arkadaşlar. Dilim tam dönmüyor bu balığa. Firetail yazılıyor da e, fire, fire, tail, e, fire tail diye birlikte söyleyemiyorum. Kusura bakmayın. Ee, burada <clears throat> Galaxy metaller geldi. Yanında sağ olsun hediye yavru e, göndermiş. E, çünkü bazı balıklar bitik durumda. Şu dişi falan yani <clears throat> benim gördüğüm kadarıyla güzel. Balıklarda sıkıntı şeyi yok ama dişileri çok böyle tadı e, tadı olduğunu görmedim. Geldiğinde de dikkat ettim. Erkekler canavar gibi. Ee, sıkıntı yok. Bu yani ben bu türleri zaten böyle deli gibi hemen hıldır hıldır üretme peşinde değilim. Ee, buradan dediğim gibi sağlıklı iki üç tane yavru dişi var. E, onlar e, sağlıklı bir şekilde büyürse Allah izin verirse. Çünkü bakın şunlarda böyle mesela bir tatsızlıklar var. E, kuyrukları sallama hareketleri bir şeyler falan. Belki o balıkları e, öyle tadı olmayanları bakın şurada var, burada var. Sallanıyor bunlar. E, bunları ayırabilirim de. Genel anlamda e, dediğim gibi erkek ve yavru dişlerimiz var. İyi bir şekilde. E, erkeklerin formları güzel. E, erkekleri beğendim. E, renkleri daha metal kısımları belirginleşecektir şimdi e, suya oturdukça. Bir bakalım yani bu dediğim gibi buradan bir dişilerden hemen bir yavru verim alacağımı düşünmüyorum. Çünkü dişilerde e, o da farkında değil galiba ama e, bu gönderdiği kolonide bir sıkıntı var arkadaşlar. E, kendi kolonisinde bir balıklarla alakalı bir sıkıntı varmış. Bu çünkü daha geldiğinde de böyleydi bunlar. Su aşılamayla alakalı olan bir şey değil. E, geri kalan dediğim gibi sağlıklı bir şekilde büyütmeye bakacağız. Dökülenleri artık dökülecek. Kalan sağlar bizimdir diyeceğiz. Baktım e, balıklarda ciddi anlamda bir şey gözlüyorum. Zaten gözlemlediğim e, üç dört tane dişi var. Ben bunları burada tutma taraftarı değilim. Dün aşıladım ama bugün bunları buradan alıp karantina akvaryumuna ayırabilirim arkadaşlar. <clears throat> Yavru ve diri dişiler kalabilir burada sadece. Yani şuradaki dişide bile e, böyle e, sivilcelenme gibi bir şey var balıklarda. Benim e, Yellow Tiger'larda da böyle bir durum var arkadaşlar. Balıklarda keyfi e, bir problem var dişilerde. Ama benimkiler düzeldi. E, bayağı bir e, sallanıp öldükten sonra. Yani bunlarda dediğim gibi bu büyük damızlıklardan bir şey beklemiyorum. Yavrularda. Ama e, genel anlamda baktığımız zaman e, balıklar güzel. Yani tür kalitesi olarak güzel balıklar. Dediğim gibi ben buradan şimdi gözlemleyeceğim. E, hoşuma gitmeyen dişileri ayıracağım. Ben şimdi toplu çekiyorum böyle. Ondan sonra hemen yan tarafına geçelim. Burada da Blue Dragon'lar var arkadaşlar. Ee, Blue Dragon'lar dişiler güzel. Ee, hoşuma gitti şu genç erkek güzel. Ee, burada üç tane yaşlı erkek var. Ee, miladı artık tamamlamaya çalışmış. Tamamlayacak gibi. Şu an hareketliler. Ama ee, şöyle diyeyim, e, fiziksel bir zaten bunlarda bir ufaktan bir eğrilik var. Ee, ama dediğim gibi desenler ve kalite olarak güzel balıklar. Bunlardan yavru alacağız inşallah. Dişilerin keyfi de iyi, kıpır kıpır. Hani bana şu an neredeyse yem at diyorlar. Ben yemledim. Ama çok az bir artemia falan verebilirim balıklar genel anlamda bir kendine gelsin diye. Buradaki Blue Dragon'lar da güzel arkadaşlar. Ee, bunlara takviye olarak takviye de çıkartabilirim. Yapabilirim. Ee, burada ee, birkaç noktada var bu balıklardan. Onlardan güzel dişi, e, bir iki tane erkek atabilirim yanlarına. Bakalım. Benim en çok istediğim balık e, bunların içerisinde arkadaşlar. Galaxy Metal'di. E, dediğim gibi onlarda da dişilerde bir tatsızlık var. E, İnşallah dediğim gibi onları da ayıklayıp e, sağlam dişilerle büyüterek e, çoğaltacağız arkadaşlar. Şimdi bir yan tarafımıza geçiyoruz. Bir yan tarafımızda Red Dragon'lar var arkadaşlar. Ee, bu Red Dragon'ların da erkekleri e, iki tane erkek var. Fena değil, güzeller. E, dişilerde de bir e, yanık büyüme var. Zayıf büyüme arkadaşlar. Yani yılan hesabı. E, ama genç dişiler. Ben şimdi bunlara e, düzenli yemlerle e, balıkları da büyük akvaryumlarda az tutarak e, toplayacağına inanıyorum. Çünkü çok zayıf gelen balıklar sonradan bende çok dirileştiğini e, gördüm. Yeter ki erkekler iş yapsın. Karınlarında ufak ufak şeyler var. Bakın şu dişi mesela güzel gibi. Ee, bir de dikkat ettiğim <clears throat> balıklar güzel. Allah var. Ee, benim e, Red Dragon'ların dişileri de zırhlı arkadaşlar. Yani bunlar da kırmızı kuyrukları benimkilerin dişileri. Ve e, kuyruklarında da bildiğimiz böyle dragon desenleri var. Onu da erkek gibi neredeyse görünümü. Onları ayrı tutacağım. Bunlarla birleştirmeyeceğim. Bir takım vardı. Çok iyi paralar almıştım onları. Demek ki ondan da biraz şey oluyor. Ee, bunlar da güzel. Ee, bakacağız. Güzel bir şekilde büyüteceğiz. Yavrularımızı alacağız inşallah. İrfan Bey'e çok teşekkür ederim. Ee, çok ilgilendi. Sağ olsun. Ee, güzel balıklar gönderdi. Ee, bana göre yeterli. Ee, zaten kimse dört dörtlük e, bir balık bekleyemez. Yavrulardan artık. Anaçlar e, arkadaşlar, anaç balık aldığınız zaman ne yazık ki sıkıntılar çıkabiliyor. Adaptasyonlar çıkabiliyor. Olacak şeyler. Ee, şimdi aldığım diğer melekler var. beş tane erkek melek aldım arkadaşlar. E, dördü tricolor, bir tane düz. Şimdi arkadaşlar bir tane tricolor'ımız burada. Bu da tricolor'dan çok bende böyle yoktu. Koyu e, meleğe benziyor bu tricolor. Biraz siyahlıkları var ama koyu ağırlıklı bir görünümü var. E, tricolor'lar böyle siyahımsı, kırmızımsı, kırmızısı bol kafasında. Ama vücudu da siyahımsı e, olanlara tricolor, bu tarz olanlara koyu deniyor. Ama bu e, tricolor'da gelme var galiba. Çünkü siyahlıklar var. Bir erkeğimiz burada. Ondan sonra bu arada bu dişimiz yumurta dizi de erkekte eşleşti mi görmedim. Evdeydim ben. Aldım yumurtalarını, yeni seramik koydum. Şimdi iki tane de burada tricolor'ımız var arkadaşlar. Ee, er, üç tane pardon. Üç erkeğimiz de burada var. Arkadalar. Ee, şimdi bir tane daha erkek e, diye bu e, zebra desenli, ismini bilmiyorum. Şurada bir tane e, balığımız geldi. Ama e, İrfan Bey bence o balıkta yanılıyor. O balık dişi olacak arkadaşlar. Dişi diye de tahmin ediyorum ben. İlerleyen zamanlarda e, bununla ilgili tahminlerimce e, dişi olduğunu e, tüpçük çıkartmasıyla göstereceğim inşallah. Balıklar güzel. Melekler sağlam. Balıkların büyüklüğü güzel. E, artık bol bir dişinin yanındalar. Seramikleri de koydum. Artık biraz karışık burası. E, bir kısmını şuraya büyük kısmı e, taşıdıktan sonra rahatlayacaktır balıklar ve kendi alanlarını bulacaklardır. Ben buraya büyük kütükler atarım buraya. Var elimde. E, bir doğal bir e, ortam oluştururum bunlara. Durum böyle arkadaşlar.
E, Hobihanem İrfan Bey'e teşekkür ederim. Ee, İnşallah e, yakın zamanda da görüşürüz. Sevdiğim, saydığım çok düzgün bir insan. Ee, her şeyden önce e, dediğim gibi çok saygı duyduğum bir insan. E, verdiği bilgiler ve samimi e, hareketleriyle e, insanı cezbediyor. E, şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar.